Yaren ne güzel dans ediyormuş.
Hı, ben de severdim çocukken.
Ekim'e benziyor.
Şansı da benzesin. İyi insanlar çıksın karşısına. Dürüst insanlar. Korkma desinler yarenime. Ben hep yanındayım. Bana güven. Sana hiç yalan söylemeyeceğim.
Çıkacak merak etme.
Aa, Behiye abla değil mi o?
Bize mi gidiyor?
Bu saatte.
Yadigar.
Merhaba Behiye abla. Hayırdır?
Hayır kızım, hayır. Seni gökte ararken yerde buldum.
Niye?
Sen bu insanların yanında çok durma kızım.
Bey abla.
Bunlardan sana fayda gelmez, zarar gelir.
Abla ne diyorsun?
Topu yalancı bunların.
Ya abla.
Civan ne oluyor?
Abla ayıp olmuyor mu? Yadigar bizim misafirimiz.
Kim kimin misafiri?
Bey abla.
Kızın dükkanının üstüne konmuşlar, hala millete caka satıyorlar. Bir de utanmadan Alim'i kovdular.
Kim?
Ablan, enişten. Dükkan yok mu? Sizin dükkan.
Evet.
İşte o onun dükkanı, Yadigar'ın.